Karantina günleri bize neyi öğretti? Bu Covid on dokuzun çok güzel bir dersi oldu tabii bize. Nedir o? Doğanın önemi. Eğer siz doğayı talan ederseniz, normalde hayvanlarda dolaşan koronavirüslerin o doğal yaşam alanlarını talan ederseniz, e, hayvanlarda dolaşamazsa bir gün insanlar da dolaşmaya başlayacaklardır. Yani bunu düşünmek için herhalde çok akıllı falan olmaya da gerek yok. Sonuç bu. Koronavirüsünün yaptığı şey sonuçta bu. Bize güzelce bir şekilde doğanın ne kadar önemli olduğunu anlattı. Başka neyi öğrendik? Ee, düşünün şu anda koca koca plazalarda normalde süre giden iş toplantıları şu anda uzaktan yapılıyor. E demek ki gerek yokmuş yani. Böyle büyük büyük binalar, her tarafa devasa beton yani yığınları yapmanın gereği yokmuş. Bakın uzaktan ne güzel gidiyor işte işler. Ve şimdi sizlerle derslerimizi de uzaktan yapıyoruz. Tamam, belki de sevmiyorsunuz şu anda. Ama yakında aşkla bağlanacağınıza <laughs> adım gibi eminim. Size söyleyeyim. Ha tabii uygulamalı eğitimde böyle yapamayız. Yani tıp eğitiminin doğası gereği usta çırak ilişkisi şeklinde olmalı. Dolayısıyla uygulamayı hariç tutuyorum. Ama bakın teorik dersleri böyle yapabiliriz. Defalarca izleyebilirsiniz. Defalarca. Dolayısıyla bunu gördük. Yani uzaktan eğitiminin, e, kullanılması gereken bir araç olduğunu da görmüş olduk. Tabii sosyallığı özledik. Biliyorum hepiniz çok özlediniz. Evlerdeyiz haftalardır. Asosyal kaldık. Ama şimdi siz bence bu sıralarda biraz daha asosyal kalın. Evde kalın, sağlıklı kalın.